Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Rizespor kariyer bölümümüzün otuz birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar bir haberle başlamak istiyorum. Bunu video öncesinde yaptım arkadaşlar. Bir tane teknik şeyimiz, hani altyapıda personel tutmuştuk. Yetenek abisini geri çağırdım Cezayir'den. Ve arkadaşlar ben şu çocuğu çıkarmaya karar verdim. Bakker elli beş overall, on beş yaşında, çıkartamıyorum ama e, forvet arkası, yani bizim kullandığımız bir mevki değil ama kanat falan yapabiliriz bunu çağırdığımızda. Zayıf ayağı beceri hareketi çok iyi değil ama. Ama açıkçası baktım böyle bir ellilerde altmışları falan var arkadaşlar. kırkları yok, otuzları yok. Bence gayet iyi. Solak. E, bu bandırmacı yardımcı forvet vardı. Şutlarını falan geliştirsin diye. Fena değil. E, arkadaşlar iki tane de oyuncu çıkaracağım altyapıdan şimdi yine. Şu Diego Casadei zayıf ayağı beceri hareketi dört, ofansif orta saha ve İngiliz Dominic Shaw, hiç İngiliz tipi yok kardeşimizde ama beceri ve zayıf ayak full arkadaşlar çocuğun. bir altmış altılık, bu da bir yetmiş bir arkadaşlar. İkisini de çıkartıyorum. Bu altmış bir overall'lık, bu da elli üç. İkisi de on yedi yaşında arkadaşlar. Evet, ilkini çıkardık. Hayırlı olsun. Şunu da çıkartıyorum. Hayırlı olsun. Daha arkadaşlar çıkartamıyorum çünkü bunların hepsi on beş yaşında. iki, üç, dört, beş. beş tane oyuncumuz var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onların hepsi on beş yaşında. Onları da çıkarabilirdim ama onlar da iyi. Evet, bayağı bir kadro buz genişledi yani. Ee, bu çocuk nerelerde oynayabiliyor? Casadei'nin bir tek hızı iyi. Ama gelişim planları falan iyileşir. Bakalım. Şimdi bu çocuk kanat oynayabiliyor. Sadece kanat. Tamam. Şimdi bu maçlık bir Yamada oynayacak. O yüzden bu maçlık bir kadro dışı kalsın. Ee, evet. Bir de şey, Dominic Shaw. Bu çocuk bu hızı çok iyi. Ama zayıf bacağı ayağı falan full. Bunun hatta ofans çalışmaları yüksek. Bu da on yedi yaşında. Evet, on yedi yaşında İngiliz. Hiç İngiliz tipi yok ama İngiltere'liymiş. Evet, bu çocuk da kanat oynayabiliyor sadece, evet. Ama bunun en azından sarı. İşte şimdi kadro dışı kalsınlar. Bu bölümde gelecek maçlarda oynatırız onları da. Evet arkadaşlar, bu bölüme Başakşehir'le başlıyoruz arkadaşlar. dört puan önümüzde. Eğer bunu kazanırsak arkadaşlar bir puana iniyor Başakşehir aramızdaki fark. Ata geçtiği zaten yedi puanla açtık. Yani arkadaşlar Rizespor Avrupa Ligi'nde şu anda böyle giderse. Ve kanat oynuyor abi. Herkes kanat oynuyor ya. Oo. Arkadaşlar. Herkes yorgun Başakşehir'de. A B ve Tuğba'ya dikkat etmemiz gerekiyormuş. Galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet. Yine mağlubiyet gelecek. Haberiniz olsun. Başakşehir açıkçası orta sahası falan pek iyi değil. Ama oyuncular da yorgun arkadaşlar. Çok ballıyız. Arkadaşlar maça geçelim. Bu kadroyla maça çıkıyorum arkadaşlar. İlk on birim bu şekilde. Kimse yorgun değil. Ee, evet maça geçiyorum. Yamada yedi aldım.
O kadar. Farklı olarak. Bir de şey, Almeida yorgun diye bu Yaremchuk zaten Yaremchuk da sıraydı. Bir dahaki maç Almeida yedeğe girecek. Almeida da şaka maka altmış beş oldu. O da yetmişe gidiyor. Yani arkadaşlar çocuğu ben bilemiyorum. yirmi yirmi bir yaşlarında arkadaşlar, yabancı takımlarına bakacağım buna. Belki o çocuğu ben kulübüme, yani gideceğim kulübe bile alabilirim. Yani bir sezon daha geçiririz tabii burada. Bir iki sezon daha galiba. Yani gelecek sezon çıkartırsak Avrupa Kupalarında bir sezon daha geçeceğiz. Neyse. O kadar. Maça başladılar. Topu kaybettik. Kaybettiler. Kalmar aldı. Hudson-Odoi. Yalnız çalıma gel. Evet. İyi geliyoruz. Harika pas Dons. Bırak kafayla. Hocam yok mu penaltı ya? Pas atacaktım içeriye. Foderingham. Bu çocuk, bu adam bir yerden tanıdık geliyor zaten. İngiltere'de. Alın o zaman. En iyisi. Neyse bir şey olmaz. Her maç sarı kart. Arkadaşlar burada istatistiklere baktım. E, gol yenmeyen maçta Acosta ikinci. yedi, yedi golle ve Mert Günok'la yarışıyorlar. Onlar da, o da birinci. O da yedi gol. O da yedi maçta yenmemiş. Bu arada aman dikkat. Adamlar aa atamadı. Neyse korner. Abeyt. Abeyt bizim adamımız değil mi lan? Biz onlara vermişiz galiba. Abeyt diye birileri vardı bizim takımda da Asya Gençlik'te miydi? Ya. Abi kaydım penaltı. Hadi penaltı. Hadi penaltı avcısı. Kurtar şunu. Aa kurtarıyordu. Ama adam doksana. doksan attı. İlk maç bunları biz bir sıfır yenmiştik galiba.
dokuz numara Piontek.
Şimdi yedik. Bak adamlar basıyor ha. Ya pas atacak adam yok. Ya biraz daha yavaş oğlum. Neyse basıyoruz da Allah'a şükür. Adam bir şaşırdı yani. Ne yapıyor bunlar diye.
Yaptım. Vur! Abi bu adam ya, bu adam boyu kaç ya, ben bu adam ip gibi uzanıyor her yere. Ben bu Fernandez'den bir şey anlamadım arkadaşlar. Adam buldu mu koyuyor. Arkadaşlar bu arada Fernandez gol krallığında dördüncü. Ee, lider ise on üç golle, kimdi hatırlamıyorum. on üç gol. Ya bu adam şimdi onuncu golünü attı. Ee, on golü var. Ee, bakalım dört gol daha atarsa bugün inşallah geçebilir lideri. Ama liderin de atamaması lazım. Bugün bu sezon valla bazı branşlarda yarışabiliyoruz yani. Asistlerde falan, asistlerde de fena değiliz. Özellikle gol yenmeyen maçta. Figueiredo sakatlandı. Bu arada Başakşehir de fena oynamıyor ha. Belki vallahi yine gördün kart. Domuz. Abi yavaşça öne çıkalım abi. Çok da yormayın kendinize. Hayda. Kaymak da istemiyorum. Hayır hayır, onunla kaymayacaktık. Onunla kaymayacaktık abi ya. Ya atılacak şimdi abi. Bal gibi atılacak. Abi atılacak kesin. Dobak hakem onu çağırdı galiba. Evet. Onunla kaymayacaktık ya. Yanlışlıkla onunla kaydım. Oo, güzel sıyrıldı. Meferre. Nedir nedir işte. Helal savunma. Ay ben... Ya kale bunu yemem ama ya. Bunu yeme ya. Bunu yeme. Ya vallahi seversen bunu da yiyorsan. Abi abi o adam nasıl oradan pas atabiliyor? Küfür edeceğim Başakşehir. Bunlar hani yorgundu? Adamlar resmen full kadroya. Tam tam enerjikler. Abi bunu nasıl yedi ya? Kale bunu da yiyorsan. Ya abi. Kulaklara bak Allah'ını seversen ya. Tam kel olan. Bir tek bir kel olmadığı kaldı şimdi. Abi adamlarımız ölmüş bizim ya. Adamlar yani atsın çıksan ikinci sarıdan atılabilirsin zaten. Oo bak Martinelli sağ kanatta oynuyor. Hatta ortalama gösteriyor. Ama maç Yamada. Gel. Kalmar yanına Martinelli. Bir de Yaremchuk, sen kritik isimlerin oyuncususun. Niye mutsuzsun oğlum? Artık bir maç kadrosu kaldı zaten, ne olacak? iki üç tane üç tane değişiklik yaptık. Maça başlıyorum. Hadi abi atacağız ya. iki bir kötü. Bunlara yenilemem ben. Galatasaray bile bu kadar kötü değildik. Ya kötü değiliz de. Açıkçası çok da iyi değiliz ama. Oğlum ne yaptın ya? Bak çok güzel attın çalımını. Bari devam ettir ya.
Veremçuk. Ya defanstan dön, defans senin var ya. Geç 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 geç. Ne? Abi nasıl out? Abi vallahi de adamdan döndü ya. Böyle iş olur mu? Abi hakem vallahi sen birazcık oynuyorsun ha bak. Bu beleşçi Başakşehir'i oynuyorsun. Başakşehir çünkü penaltı golü de var. Harika pas. Huisein'den. Oy. Yamada. Yamada kötü vurdu. Plase derdim, denedim. Of abi biz niye yeniliyoruz ya? Başakşehir'e beleş penaltı. Başakşehir penaltıcı. Penaltı şehir. Şimdi bu maç ben defans deneyeceğim Çağlar yerine Bianchi'yi. Şurası ileriye mi alsaydık? Bjorkan değil, Bjorkan'ı bek yerine. Oo, Bjorkan bayağı mutsuz lan. Çok mutsuz. Şarjı bitiyor. Kullanmıyorum. Karze oyuna girdi onlarda da Aydoğmuş, Soner Aydoğmuş yerine. Oğlum Başakşehir nasıl yorgun baksana. Ya bir git ya. Helal lan Bianchi. Kel kafasına tükürdüğümün Figueiredo'su ya. Offside. Aman Başakşehir ya. Küfür edeceğim şimdi ya. Sinirden. Serta. Bunlar da korktuğu için değişiklik yapıyor Başakşehir'de. Martinelli atarsın. Bu adam hani bitiricinin yani ta kendisi. Hadi lan Martinelli. Bugün senin maçı kaderini değiştireceğini Cuisance beraber biliyorum. yetmiş dörtte attık. Hadi. Hadi oğlum. Atabiliriz ya bunlara.
Hayda. Bu seni hiç bırakır mı oğlum seni? Hay. Bianchi helal. Ya biraz kötü attın ama tamam. Aa, bak ayağına var ya, kaygısız seni var bir kaygılattırırım. Kaygısız. Aa geçmedi. Yamada. Oğlum şansımızı Asik. Kale eline al bak valla. Seni kale bitirirdim yani. Oy. Oğlum nereye oynadın? Bitir. Ya bak içine ettik ya. Maçın işini ettik abi. Bildiğiniz maçın işini ettik ya. Ara pasları denedim hiç atamadım. Çok kötüydüm ya. Abi niye böyle bok gibi başladık biz? Kesin onlardan ya. Kazmalardan. Ama gerçi başlangıçta da beleşçi abi penaltıdan gol attılar. Ya bu şiş kimse iyiydi. Tipe bak. Şuna bak ya. yetmiş bir olur abi. Ya nasıl yiyoruz biz bu kazmadan? Evet. Şimdiki maçımız kimle? Evet, Türkiye Kupası. Bu Rize'deki kadromuzla çıkacağız. Kalmar yorgun, yapacak bir şey yok. Zaten yerli oyuncuları izleme, tamam. Aa, Mert Çetin Ata Gençlik istiyor. Abi Ata Gençliğe gitme ya. Mert Çetin gitmek istediği için uzatamıyoruz bu arada. Ben yoksa uzatırdım onunkine. E, Galler, o Galler iyi takım reddet. Yani Türkiye'den falan gelirse arkadaşlarıma kabul ederim. E, Enerji Ludwig, neydi bu Augustinson'un şey enerji odaklı çalıştır diyor. E, nerede bu? Hay, bunun nereden ama Augustinson'a? Oyuncu alımda oyun sohbeti bir sohbet aynı kuruyordu. Kasa değil. Ya bak bunları yediği bir dahaki maçta alacağım. Bu maç değil. Bu maç istemiyorum. Açıkçası arkadaşlar ben e, şeyi de defansta beğendim. E, Bianchi'yi. O da defans yapabiliriz yani. Ya bak ben bu şey stoperde sadece, beklerde değil. Ya ben Bianchi'yi bek yapmam. Yaparsam stoper yaparım. Daha orta saha falan da deneyeceğiz tabii. Evet. Birkaç adamımız yorgun. iki adamımız yorgun ama Şey, hızlı sünnet dedim. iki iki eledik. Emre Şahin atmış. Onlar Topsusu Mesut yok atmış. Bize Kaan Ayhan bak. Olmasaydın uzatma. Hatta önce bile olduk öbür. Çünkü şey onlar deplasman golleriyle kazanabilirdi. Evet, şimdiki maç Ankara Gücü. Yani bu süper maç oynayacağız. Kaya için kiralama teklifi var. Bu Almanya galiba. Gran, Grenoble Foot. Adem Söşi. Aa, Fener istiyor. Tamam. Veririm. Enerji. Çağlar enerji diyor. Çağlar enerji çalışsın. yüz altmış şimdi. Ademilson'u kaça verebiliyoruz? bir yedi yüz elli hatta dokuz yüz kabul, kabul edelim. Şimdi Bülent Kaya bu çocuğu verecektik zaten biz. Bir yıl git. Evet, son maçımızı berabere kalmıştık. Çetin ayrıldı, evet. Mert Çetin yazın gidecek arkadaşlar bu arada. Ya şeyde gitmeyecek. Şimdi devre arasında gitmeyecek. Yaz transfer döneminde Ata Gençliğe imza attı. Yani takımda niyeyse mutlu değilmiş. Yani niye mutlu değilse. Aylık oyuncu izleme raporları da geldi. Lima için kiralama teklifi. El Ahly istiyor. Bizim gençlerimiz şaka maka El Ahly istiyor. El, Araplar istiyor yani. Kiralama bir yıl diyelim. Bakalım bu hangi şey e, Hollanda'ymış. On, hangi ülke Hollanda'ymış. Şimdi Van Dijk, bu çocuk biraz daha kalsın. Sen sen oo. Gel lan gel. Sen sen kötüsün. Sen eledim. Senin de o şekilde. Bu çok kötü adamlar bulmaya başlamış. Bu ne? Tamam, bir tane oyuncu çıkardık arkadaşlar en azından. Bu da şey galiba. Norveç. Helal abi. O çok kötü bunlar ya. Sen kal hele. Helen. Hmm, kal. O fena değil. Oo bak bu iyiymiş. Bunu ben imzaladım. Oy! dokuz yüz bin euro. Gel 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 arkadaşlar. Bombayı bulduk. Abi bizim altyapımız gelişti. Gel. Seni de çıkarmayı düşünüyorum. Sen biraz daha dur. Arkadaşlar bu kimse bu. E, bu o Yalman Yalman helal. Evet arkadaşlar iki tane oyuncu daha bulduk. Altyapı takımı dedim. Andersen kaleciymiş, altmış overall. Ve Beci zayıf ayağı full arkadaşlar. Solakmış, çift ayak hatta. Sen şöyle bir libero kaleci çalış. Sen iyi misin lan? Oğlum ben seni direkt çıkartmak istiyorum ama. Gel, gel hayırlı olsun. bir seksen beş boy. Gel.
Başka kim? Bu vardı. Oo bak bu da iyiymiş he. Kaleciymiş bu da. Ama niye kaleciniz ya? Kalecisiniz ya. Bu biraz daha şey olsun. Biraz daha çalışsın. Bu kötü biraz. Top kontrolü, pozisyon vuruş falan. Bu gelişsin. Avram Christensen. Deleo bu da on altı yaşında elli yedi overall'muş. O kadar zaten üç tane çıkarıp bir tanesini yükselttik. Şimdi sen sol kanatmışsın. Drip pası aslında çıkartsak mı lan bunu? Seni sen, ben seni şeye çalıştırayım. Yardımcı kanat oyuncusu. Ya da açık oyuncu kurucu mu çalışsın lan? Yardımcı kanat oyuncusu çalış. Ve gel. Biraz daha mı geliştirseydik? Neyse. İki tane oyuncu çıktı. Bu Christensen biraz daha beklesin. Şimdi şöyle gelelim. Üç tane kalecimiz oldu. Şimdi birisini kiralık veririz bence. Şu Andersen yedeğe bir gelsin. Artı ikiymiş. Zayıf ayağı full lan kaleci bir de. Kasa değil elli. Kimdi bu? Bir tane daha Del, Delu, Deleuf. Hollandalı. Ofans çalışmalarının yüksek, defansif orta. Ee, bir beceriyle zayıf ayağı full şey iyi değil. Çünkü üç yani orta. Sol kanat, sağ kanat oynayabiliyor. O kadar. Sen şey yerine gel. Ribeiro. Bu senin yetmiş yedi oldu ya. Abi sen biz ana kadroda ayarlayacaktık bunları, yanlış. Bir saniye arkadaşlar, yanlış ayarladık. Rizespor varsayılanı, varsayılanı diyoruz. Ve şimdi alacağız. Bir Kaya yerine, Kaya zaten gidecek. Kaya yerine Andersen gelsin. Ee, bak Shaw ve Casadei'yi de almamız lazım. Sen şey yerine gel. Yamada. Yamada'yı ben kiralık mı versem ya? Yamada çok şey değil. Yamada hızlı, şey fena değil, de, dayanıklı, çevik ama pasları falan çok iyi değil. Pası açıkçası fena da göstermiyor ama yani zayıf ayağını iyi kullanıyor. Aslında yani çok orta bir oyuncu yani. Ama kalsın ya, teklif gelse kabul ederiz ve Şov. Şov, ben seni alacaktım, şey yerine gelsin. Zaten Bianchi her yerde oynayabiliyor. O yüzden Björkan yerine bir gel. Diyeceğim de Björkan çok mutsuz abi ya. Björkan'ı gelecek sezon gitmek isteyecek büyük ihtimalle. Kasa değil. Sen de bu maçlık ama bu maçlıkta kadro dışı kalsan olmuyor mu ya? Martinelli'yi kadro dışı bırakmak istemiyorum çünkü. Tamam, gelecek maç alacağız seni, söz. Almeida'da sıra bu maç. Ayağım çünkü yetmiş iki olmuş. Almeida keskin doksan beş ya. Almeida ayrıca defans çalışmanı ve ikisi de yüksek arkadaşlar. Ofansif ve defans çalışmaları yüksek. Bir tek forvet oynayabiliyor ama bence çok iyi adam.
Evet. Bianchi'yi biz bu maçlık orta saha deneyeceğiz. Defansif orta saha. Bu ise hiç klasını konuşturuyormuş. Evet, Ademilson Fenerbahçe ile anlaştı. Bence çok iyi bir transfer oldu. Yani bir milyon euro gelecek. Şimdi bizim e, ne eksiğimiz kalacak? Hiçbir eksiğimiz kalmayacak. Andi Zekiri tam keskinliğe ulaşmış. Dengeli çalıştırmanızı öneririm diyor. Zekiri nerede? Hmm. Ha, şurada.
Today I woke up breathing, functional with feeling off of that.
Lima için kiralama teklifi. Ha, bunu şey yapmıştık biz, kabul etmiştik. Bülent Kaya ile beraber. Ee, daha fazla yapacağım ben Gustav Andersen. Evet, takım seçimi mesaj. Tamam. Ankara Gücü yirmi dokuz puan. Bizim dokuz puan gerimizde kaçıncı? Bakalım. Abileri gidiyor. Bu kim lan? Mert Çetin galiba. Yani o zaten yazın gidecek de belki bir daha kulübü şimdiden şey olmuştur. Aa, şimdi iki bin yirmi beşe girdik değil mi biz? Evet, şimdi kimler gitti? Ademilson gitti. Mert Çetin. Aa, Mert Çetin şimdi mi gitti? Aa, Mert Çetin ayrıldı. Kemp gitti. Yamada gitti. dört. Yamada da gitmiş. üç kişi sattık. Bir kişi kiralık verdik. dört. Tam dört kişiyi vermişiz. Güzel. Yani bunlardan güzel para topladık. Şimdi bunlar şimdi devam etsinler çalışmalarına. Bunlar biraz daha gelişirlerse iyi olacak. İyi olacak. Takım stratejisine baktık. Tamam, hep bak ideallerin hepsi geçmişti arkadaşlar. Bir tek kalecilikte aynıyız galiba. Evet, şimdiki maçımız arkadaşlar Ankara Gücü deplasmanı. Lima kiralama teklifi kabul etmiş. Onlar kabul etmişler. Buna kısa söylüyorlar. Kabul. Lima, Lima iki yıl ya. Kabul ama Lima biraz fazla gidecek. Neyse. iki bin yirmi altıya girmişiz bu arada. Ne iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, evet. Bülent Kaya transfer teklifi var. Olmaz. Bülent Kaya'yı veremem. Ben gençlere kiralık veririm. Bakalım ne kadar paramız var. yedi milyon euroydu arkadaşlar. on milyon arkadaşlar, transfer yapabiliriz aslında. Bak Can Uzun var şurada. Bakalım lan bunlara. Bak bunlar ne kadar mesela. Bak, Christensen var. Bak Mert Çetin yerine iyi bir stoper olabilir mesela. Bu bölümü alamazsak yani bu bölüm alırız bence. Ya bunlarda zaten Kanada falan gerek yok. O yüzden kanat ve defans ortası almayacağım da şu stoper dikkatimi çekti de yeni katılmış kulübe. O yüzden alamıyoruz. Evet, o yüzden alamıyoruz. O yüzden çıkardım. Şurada bir şey var. Angelino, Angelino yirmi iki milyon. Angelino'yu kiralayabilir miyiz ya? Merak ettim. Angelino'yu boş ver zaten.
Arsenal'daymış. Can Uzun var bak burada. Ama Can Uzun işte hiç gerek yok bence Can Uzun'a. Ama kalsın listede bence. Belki yaz transfer döneminde eksiğimiz olursa alırız. Bir şey diyeceğim. Mert Çetin yerine bir tane stoper alsak mı ya? İki tane stoper var. Üç tane eli olsa yeterlidir. Ee, e, şimdi kimler var bizde? Stoperde. Şöyle bakıyorum. Şu an kimse gözükmüyor. Kimse yok lan. Ha, Kaan Ayhan var. Bir. E, bir tane Kaan Ayhan var sadece. Arkadaşlar bizim acilen iki tane şöyle düzgün bir stoper almamız lazım ama on milyon euromuz var. Kim alabilir? Böyle bir bakalım bence. Bir bakalım böyle yedek olabilecek ya da ilk on bir oynayabilecek. Bir bakalım. Hmm, bakıyorum. Çok da genç yok açıkçası ya. Hiç olmaz. Salah sonra çok garip bir tipi var arkadaşımızın. Fena değil açıkçası, bir kalsın. Louis Richards var. Geç. Mone May var. Bak bu fena değilmiş. Aa, Bayern ilgileniyor abi. Lütfen. Lütfen alma Bayern bak. Bayern alırsan üzülürüm. Lütfen. Abi bir tane daha takım ilgileniyor ya. İnşallah alamazlar. Bu Mo-, Madi Monama iyiymiş. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir oyuncu bakıyorum. Bakalım şu Muhammed Sayla var. Uzun taç özelliği var. Fena değil. Ama zayıf aya bir ya. Çık çık abi kötü. Krama. Bak fena değil. Arkadaşlar bu arada şimdi videoyu kapatmam gerek çünkü e, dışarı çıkacağız birazdan, o yüzden. Ama döndüğümde videoya devam edeceğim. Yani bir video, bir tane daha video atacağım, haberiniz olsun. O da bu, bugünün son videosu olacak. Bugün üçüncü, ikinci videoyu çekiyorum şu an bugün de. Dylan Adams var. Adebanjo var. Ricardo Eid var ama otuz beş yaşında. Adolfson var. Tamam ya, biz iyi stoperler bulduk arkadaşlar. İnşallah almazlar ama. Neyse arkadaşlar. Evet. Bugünlük benden, yani şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.